Hiç çocuğum olmadı. Muhtemeldir, olmayacak da. Ölsem belediye gömecek beni. Mesleğini demedin. Gassalim ben. Allah'ım!
Ne?
Ölü yıkıyorum. Nasıl yani diyorsunuz. Sonra okumaya başlıyorsunuz. Gerçekten manevi hayat üzerine.
T R T'nin dijital platform dizisi Gassal dikkat çekmeye devam ediyor. Başarılı oyuncu Hande Soral ikinci sezonda kadın gassal rolüyle diziye dahil oldu. Rolüne hazırlanırken yaşadığı deneyimleri ve çalışmalarını katıldığı bir etkinlikte anlattı.
Biraz sola kaysana daha
Soral, rolüne hazırlanmak için Gassalhane'de uzun süre çalıştığını ve bu sırada birçok deneyim kazandığını belirtti. Ayrıca dizide Ahmet Kural'ın canlandırdığı Baki karakterinin yanında yer alacağını da sözlerine ekledi.
İkinci sezondan dahil oldunuz.
Ben ikinci sezonda dahil oldum. Evet, birinci sezonunu ben e, ilk izleyenlerdenim. Herkesten önce izleyip çok bayılıp ikinci sezonda ben de olmalıyım bu işin içinde deyip e, ikinci sezonunu çektik birlikte. E, bakalım önümüzdeki aylarda girecek.
Evet. Biraz karakteri bahsedelim mi? Mesela gassallık mesleğini biliyor muydunuz ve ara, rol için araştırmalar yapmış, yaptınız mı?
Evet, evet.
Nasıl bu rolü oynamak?
E, elbette biliyordum. E, araştırmalar yaptım ama onun dışında gassal bir hanımefendiyle birlikte de uzun uzun çalıştım da.
Soracaktım size.
E, Gasilhane'de çalıştım. E, bir cansız mankenisinden yıkamayı da e, onunla birlikte öğrendim. Ritüellerini öğrendim. E, videolar izledim. Çok farklı e, insanlardan farklı hikayeler dinledim gassallardan. E, valla böyle bir rolü oynamak yani kolay kolay her an karşımıza çıkabilecek bir karakter değil. O yüzden çok keyifliydi benim için. E, ben de e, işte Baki'nin yanına bir kadın gassal olarak katılıyorum.
Peki biraz Baki, Baki'yi de yorumlayalım. Ahmet Kural birinci sezonda çok güzel işler.
Evet, es, esti gürledi yani. Çok çok keyifli oynadı.
<laughs>
Çok çok güzel oynuyor. Ee, ben de hayranlıkla izledim. Ee, ikinci sezonda da aslında Baki'ye çok benzeyen bir kadın gassal Nihan. Bir de Nihan'ı izleyeceğiz bakalım.
Hande Soral, kadın bir gassalı canlandırmanın kendisine çok şey kattığını ve bu süreçte öğrendiği ritüellerin rolüne hazırlanma sürecinde kendisini oldukça etkilediğini dile getirerek bu tarz karakterler kolay kolay karşımıza çıkmıyor. Rolü derinlemesine anlamak ve hakkını vermek için her detayı öğrendim. Beni hem profesyonel anlamda hem de kişisel olarak geliştiren bir deneyim oldu dedi.
Böyle farklı düşünceler veya manevi olarak değişiklikler hissediyor musunuz?
Hayır ama zaten bu benim için bildiğim bir e, şeydi. Her canlının bir gün ölüm tadacağı. E, ve o yüzden yani hepimiz bir gün yıkanacağız ve o teneşire yatacağız. E, bununla yüzleşmek için Bu dizide oynamama gerek yoktu. Evet, zaten yani her- ölüm her an karşımıza çıkıyor ve kendini hatırlatıyor.
Evet.
Görüyoruz.
Gassal dizisi gizemli ve duygu dolu hikayeleri işleyerek hem dramatik hem de etkileyici bir yapıya imza atıyor. İlk sezonda yakaladığı başarıyla adından söz ettiren dizi, ikinci sezonunda daha güçlü bir kadroyla izleyici karşısına çıkıyor. Ahmet Kural'ın performansı çok konuşulurken Hande Soral'ın katılımıyla dizinin hayran kitlesini daha da genişletmesi bekleniyor.
Herkesin o ortak olduğu duygulara, yalnızlık duygusuna, ölüm duygusuna özellikle herkes kendinden bir şeyler buldu. Baki'nin yalnız olmasına çok etkilendim ama mesleği itibariyle yani nasıl böyle bir mesleği yapar bir insan? Çünkü çok zor, hem fiziken hem manevi anlamda çok zor bir meslek. Bir kere çok güçlü olmanız lazım. Kendisini zamanını tüm ölülerle geçiren bir adam olduğu için beni etkileyen kısım o çok etkilemişti.